Hay Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda bir kitabın nasıl evrim geçirdiğini inceleyeceğiz. Paraf'ın yenilediği I Q Paragraf Soru Bankası incelemesini yapacağız. Hatta ve hatta ne kadar değişiklik olduğunu daha iyi anlayacağınız verileri de P D F şeklinde açıklama kısmına yerleştirdim arkadaşlar. Detaylı soru dağılımını ve değişiklikleri o P D F'ten bulabilirsiniz. Şimdi biz hızlıca incelemeye geçiş yapalım. Evet, öncesinde boyutlarına bakacak olursak A dörtten geniş ve A dört boyutunda bir boyut var arkadaşlar. Yani kaynak boyutuyla ben buradayım diyor. Hatta önceki baskısına göre boyutlarına bakacak olursanız bayağı büyük bir değişimin olduğunu sizler de görmüş olacaksınız. Şimdi içerisine girdiğiniz zaman da toplamda üç yüz otuz altı sayfalık bir kaynak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. En arkaya cevap anahtarı konumlandırılmış ve en arkada da şu şekilde kavramlar sözlüğü yer verilmiş arkadaşlar. Burada da dört yüz otuz dört tane kavram var. Bayağı bayağı bir kavramın içerisinde. İçinde de toplamda dokuz yüz yetmiş altı adet soru var arkadaşlar. Konu konu detaylı soru dağılımını açıklama kısmına verdim. Zaten oradan inceleyebilirsiniz. Orada hatta daha da fazlasını verdim. İçerisindeki testlerin edebi metin oranını da verdim arkadaşlar. Önceki baskısını da verdim. Bayağı detaylı bir inceleme yaptım sizin için. Değişimini oradan anlayacaksınız. Şimdi geçen seneki baskısına göre farkını merak ediyorsunuzdur arkadaşlar. Yani şu baskısına göre farkını. Çünkü devasa bir değişim var. Hatta isim değişikliği de var. Yine I Q adı altında çıktı arkadaşlar. Öncelikle kaynak geçen sene baskısına göre otuz iki sayfa artırıldı ve boyutlar baya baya artırılmış. Yani elinizde aldığınızda kaynak buradayım diyor. İçindeki soruların da bayağı bir kısmı değiştirilmiş. Yani geçen seneki baskısında edebi metin oranı yüzde elli üç iken bu seneki yeni I Q baskısında bu oran yüzde yirmi beşe çekilmiş. Hani bunları da öyle rastgele vermiyorum arkadaşlar. Tek tek inceledim, tek tek yazdım. Açıklama kısmındaki P D F'te var bu oranlar. Hatta konu oranları da var açıklama kısmında. Hani çıkarılan sorular edebi metinde sorular ve yerine bilim, sağlık, teknoloji, coğrafya, tarih gibi farklı konulardan sorular eklenmiş. Yani şurada görüyorsunuz spor, sosyoloji, felsefe, edebiyat. Hani bu tipte sorular göreceksiniz içerisinde. Hatta oranı da yüzde yetmiş beş civarında. Ayrıca hani seviye olarak da bence eklenen sorular daha uzun ve üst seviye geldi bana açıkçası. Hani içindeki sayfaları size dolaştıracağım. Çünkü kitabın boyutu bayağı bir büyük bir boyutu var. İçindeki hani metinlere baktığınız zaman öyle kısaymış gibi gelebilir bazıları ama karakter saymaya girdiğiniz zaman bence orta ve ileri düzeyde uzunluğu var arkadaşlar. Tabii içerisinde kolay gelebilecek sorular da var. Şimdi sisteminden bahsedecek olursam ya da dur daha ilk önce sistemine girmeyeyim. İlk önce kaynağın bedeni ne diyecek olursanız yani bedeni large x large arası hani dört nokta altı gibi bir değerde diyebilirim. Tabii paragraflarda bedenleme mantığının zor olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Yine de bazı hani kişilerde daha kolay, bazılarına daha zor gelebilir. Ama benim hissettiğim ve içindeki soruları okuduğum zaman, metin uzunluklara baktığım zaman, çeldiricilere baktığım zaman seviyesi bu diyebilirim. Peki kaynak kimler için uygun diyecek olursanız hani kaynak paragrafta en az bir kaynak bitirmiş olanlar için kaynak idealdir diyebilirim. Eğer geldiniz hani çözmeye başladınız ve çok zorlanıyorsanız araya başka bir kaynak alıp o kaynaktan sonra bu kaynağa da devam edebilirsiniz. Kendinizi bu şekilde de geliştirebilirsiniz. Peki kaynağın soruları ve sistemi nasıl diyecek olursanız hani zaten bu bölümde kaynağın neden üst seviye olduğunu ispatlamış olacağım bir nevi sizlere. Zaten çoğundan bahsettim şimdiye kadar. Ama gösterdiğim hani bir referans sorular göstereceğim. Lütfen gösterdiğim referans soruları hatta kendinize görebiliyorsunuz. Mesela şu tipteki soruların nasıl olduğunu veya ilerleyen bölümlerde iki metin arası ilişkilerin De soruların nasıl olduğunu ya da kesin olarak çıkarabilecek yargıların nasıl olduğunu her bir soru tipinden bir tane çözerseniz kaynağın az çok bedenini anlamış olacaksınız sizler de. Yani çö- verdiğim referans soruları çözün çözün arkadaşlar, onu söylemek istiyorum. Ancak o zaman anlarsınız beni. Öncelikle kaynağın içindeki metinlerin türlerin edebi oranını, ya edebi oranını zaten P D F olarak verdim. Farklı tipteki soruların örnek verecek olursam mesela elli birinci sayfada mesela dördüncü soruyu okuyun anlayacaksınız. üçüncü soru ve birinci soru. Hani bunlara bakarsanız soruların nasıl üst seviyede hazırlandığını anlamış olursunuz. Farklı soru tipi olarak iki yüz beşte üçüncü soruya bakarsan sorunun uzunluğuna da bakabilirsin burada. Hani hem bilimsel metin hem de farklı bir soru tipi. Ya da yan sayfada yedinci soruya bakarsan hani iki metin arasındaki ilişki sorusu ama metinlerin uzunluklarına bakın arkadaşlar. Hani bunların farklı tipleri de var. İki metin arasındaki ilişki soruların farklı tipleri de var tabii içerisinde. Hani bununla beraber bölümlerin sonunda bak mesela şurada var. Hedef sorular bölümü var. Bu hedef sorularda da önceki bölümlerle ilgili karma sorular var arkadaşlar. Hani soruların seviyeleri de diğerleriyle aynı gibi geldi. Bazılarında tabii içindeki şu mesela şu soru tipi içindeki konu bölümlerinde yok. Hani ondan dolayı biraz daha ağır gelebilir belki ama hemen hemen öteki bölümlerle aynı gibi seviyede. Fakat daha farklı soru tiplerini ve özgün soru tiplerini bu bölümlerde göreceksiniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Ama bunun yanında hani Tuncel Kurtiz'in sorusu gibi veya buradaki soruda olduğu gibi ya da sayfa otuz yedideki soru gibi veya iki yüz dokuzdaki gibi hani tam sayfalık soru yerleştirmişler. Hani bu sorular da hem dikkat hem de yorum gerektiren sorular. Tabi bunların yanında sayfa iki yüz on beşte dokuzuncu soruda olduğu gibi hani felsefi metinli sorularda içerisinde çokça göreceksiniz. Ben birçok yerde karşılaştım. Zaten sayfaları dolaşırken sizler de görebilirsiniz. Sadece felsefi de değil, hani iki yüz yirmi altıda yirmideki gibi hani bilim, iki yüz ikide yedinci soruda olduğu gibi veya iki yüz üçte birinci soruda olduğu gibi farklı türlerde de metinler var arkadaşlar ve metinlerin uzunlukları da çoğunluğu uzun metinler. Zaten hani kaynağı bedenini large x large demem sebeplerinden bir tanesi de buydu. Hani hedef sorular kısmında daha çok kurgusal farklı ve özgün soru tiplerinin olduğundan dolayı da zaten bedeni artıranlardan birisi de o oldu. Hani iki yüz sekizde mesela altıncı sorunun şıklarını okursanız hani çeldiricilerin de nasıl kullandığını, kurgulandığını orada da görmüş olacaksınız. Yani kaynağın soruları ve sistemi bu şekilde arkadaşlar. Ancak bu şekilde anlatabilirdim bu kitabı. Peki bu kaynak nasıl kullanılabilir diyecek olursanız, yani içinde dokuz yüz yetmiş altı adet soru var. Günlük yirmi beş soru ortalamayla otuz dokuz günde bitirebiliyor. Ha bu arada arkadaşlar en sonunda hızlı denemeler var ve ondan sonra da paragraf, ha bundan önce de paragraf denemeleri geliyor. Şurada da paragraf denemeleri var arkadaşlar, beş adet. Heh, nerede kalmıştık? Ha, dokuz yüz yetmiş altı adet soru var. Günlük yirmi beş soru ortalamayla otuz dokuz günde bitirebiliyor. Ayrıca kaynak, hani kaç kaynaktan sonra geçilmeli ya da ilk kaynak olarak çözülmeli gibi sorularınız olduğunu da biliyorum arkadaşlar bu seviyede olan kitaplar için. Hani başka kitaplarda da söylemiştim bu açıklamayı. Açıkçası benim görüşüm en az bir kaynak bitirip geçilmeli. Tabii senin seviyene göre de değişir bu. Mesela hiç kaynak bitirmediğin halde eğer kırk soruda yirmi beş otuz falan çıkartıyorsan yani ilk kaynak olarak da başlayabilirsin elbette. Yani kötü de olmaz ama diyelim hiç paragraf çözemiyorsun. Gelir bu kaynaktan yanlışın çok çıkar ve düzenli çalışmayı bırakırsan olmaz. Ha bunun yanında o seviyedeki birini yani zorlasa da yine de pes etmezse, yani pes etmeyecek şekilde yine de Israrla ısrarla çözmeye çalışırsa ve bu kaynağı bitirirse elbette de geliştirebilir. Onu da söyleyebilirim. Hani bilgi bedeli large ve X large olanlar zaten hani rahatlıkla kullanılabilir, bu kaynağı tatmin de edecektir diye düşünüyorum ben. Peki kaynağın ayırt edici özelliği nedir diyecek olursanız, bir kere kaynağın içindeki soru ve metin çeşitliliği zaten başlı başına ayırt edici özelliği. Bunun yanında edebi metin oranı da bence çok daha güzel olmuş. Yani yüzde yirmi beş bence çok güzel bir oran bir kaynağın içerisinde. Hani bunun yanında en arkasında dört yüz küsürlük bir kavram sözlüğü ve denemeleri de bence ayarında olmuş diyebilirim. Yani en önemli özelliklerinden bazıları bunlar diyebilirim. Peki kaynağın çözümleri nasıl diyecek olursanız, kaynağın içindeki bütün soruların çözümlerini Paraf video çözüm uygulamasının içinden hem geçen seneki basım hem de bu seneki basım, yani yeni basım bu I Q paragraf şeklinde ayrı ayrı bulacaksınız. Benim girdiğim sorular itibariyle çözümleri yapanlar tek tek bütün şıkları da açıklayarak anlatıyordu arkadaşlar. Tabii en güncel ve doğru bilgi için uygulamayı indirip kendiniz incelemesini yapın arkadaşlar. Notunu kendiniz verin lütfen. Peki geliştirmesini düşündüğüm yerler neresi diyecek olursanız, sayfa seksen dokuzdaki birinci soruların sayısı ve ikideki soruların denemelerdeki dağılımı biraz daha artırılabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunun dışında da başka hiçbir şey görmedim. Onu söyleyebilirim sizlere. Peki kaynağın fiyatı nedir diyecek olursanız, kaynağın elli dokuz liralık bir etiket fiyatı var arkadaşlar. Ben internette araştırırken elli liralık fiyatları rastladım. Tabii en güncel bilgi için yine kaynağın I S B'nin açıklama kısmına yerleştiriyorum. Oradan detaylı bir şekilde incelemesini kendiniz de yapabilirsiniz. Evet, geldik bir incelemenin daha sonuna. Umarım faydalı bir inceleme olmuş arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.